Kanalımdan ve mutfağımdan sevgiler, saygılar. Bugün sizler için çıtır çıtır yalancı su böreği tadında katmer tarifi hazırladım. Buyurun bu lezzetli tarifin yapımına geçelim. Büyük bir kasenin içerisine 1 tatlı kaşığı kuru maya, üzerine 2 tatlı kaşığı tuz ve 250 milimlik bardakla 2 su bardağı ılık su ekleyip karıştıralım ve üzerine de 4,5-5 su bardağı civarında un ekleyelim. Benim bu ölçülere 4,5 su bardağı un tam geldi ve unun üzerine de 1 yemek kaşığı elma sirkesi ekleyip ele yapışan yumuşak bir hamur olacak şekilde yoğuralım. Hamuru yoğurduktan sonra toparlayalım. Masanın üzerine bolca unlayıp yoğurduğumuz hamuru da masanın üzerine alıp toparlayalım ve iki eşit parçaya hamuru keselim. Yine bezelerin üzerini de unlayıp üzerini örtelim ve 10 dakika hamurlar dinlensin, kendini salsın iyice. Sonra yine güzelce unlayıp merdane yardımıyla da hamurları açabildiğimiz kadar büyütelim. Hamurları yeterince büyüttükten sonra 150 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağı karıştırıp açtığımız hamurların üzerine güzelce sürelim. Ve videoda gördüğünüz şekilde hamuru katlayalım. Ve yine hamuru unlayıp streç filmle arasına saralım. Sonra bu hamuru buzluğa kaldırıp 15 dakika içindeki tereyağının donmasını sağlayalım. Diğer bezeye de aynı işlemi uygulayalım. Hamurlar 15 dakika dinlendikten sonra bolca unlayıp merdane yardımıyla tekrar hamuru tepsi büyüklüğünde açalım. İkinci bezeyi de aynı şekilde açıp fırın tepsisinin üzerine fırın kağıdını alıp fırın kağıdının üzerinde yağlayalım ve açtığımız bezenin bir tanesini tepsinin üzerine alıp yine hamuru yağlayalım. Ortasına da bolca beyaz peynir, kaşar peynir ve maydanoz karışımı ile kaplayalım. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Diğer açtığımız bezeyi de üzerine alıp şöyle üzerini düzleyelim.
Tereyağlı karışımdan üzerine sürüp önceden ısıtılmış 200 derece alt üst ayarda kızarana kadar yaklaşık 35-40 dakika civarında pişirelim. Her fırın farklı gösterebilir. Yarım saat sonrasını altına üstüne bir kontrol edin. Böreğimiz fırından çıktıktan sonra üzerini yağlayalım. Daha güzel gözükmesi için ben ters çevirdim. Ters çevirip diğer katını da yağlayıp dilimleyelim. Buram buram tereyağı kokan çıtır çıtır bir börek arkadaşlar. Sizler de mutlaka deneyin. Hamur cıvık olduğu için açması da çok kolay. Kesinlikle hiçbir zorluğu yok. İster kahvaltıya ister 5 çayını hazırlayıp sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Su böreği tadında çıtır çıtır katmer tarifim servise hazır. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bakın size içini de çıtırlığını da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Muhakkak deneyin. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerimde, yeni paylaşımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.